Sadece başlarını alıp bamyamı doğradım. Bu ekmeği ben kendim uyarladım. Bamyalı ekmek yapmak istedim. Dedim değişik bir şey sunayım size. Hem sebzesi hem mayalandırıyorum bir önceden. Hamuru cıvık yoğuruyorum. Böyle böyle katı bir hamur olmuyor. Sulu bir hamur oluyor. Tekrardan ekmeğime kat vereceğim. Isınmış, önceden ısınmış fırına vereceğim. İçerisine doğradım. iki yüz elli gram. Bamyaları evet küçük küçük doğradım. Zaten yerken göreceksiniz ağzınıza gelecek. Fırın tepsisini sereceğim. Sadece fırında pişireceğim bamyalarımı. Çıktıktan sonra iki çeşit meze hazırlayacağım ondan. Biri yoğurtlu, biri de domatesli. İki meze. Bamyalarımı ilk önce ben bamyaların böyle etrafının alınmasından taraftar değilim çünkü sümükleniyor suda. Tekrardan serdim, sularını aldım. Hiç içerisinde su kalmadı bamyaların. Kendi suyu var içerisinde sadece. Şimdi bunu paneleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Fırınımı çalıştırdım. iki yüz derecede.
Ne getireyim siz Sorabilirsiniz, buyurun.
Sarımsak. Evet. Sarımsak, tuz, susam. Ben bunu iki çeşit meze hazırlayacağım. Sarımsağımı rendeledim. Limon suyunu da sosuma salatasına koyacağım. Sos hazırlarken. Suyunu bir miktar ona atıyorum. Biraz tuz veriyorum. Diyorum. Ayrı bir yerde iki tane domates rendesi yapıyorum. Onu tabanıma koyuyorum. Ayrı bir tavada soğanımı, kıymamı, iki soğan kullandım. Yarım kilo kıyma kullandım. Güzelce onları güzel soteliyorum. Kuş üzümü, çam fıstığı içi, baharatlarımı koyuyorum, karabiberimi, en son maydanozumu. Bir de bunu ilk önce bamyalarımı kızartıyorum. Efendim. Evet, aynen.